Gelebilirsin Ömer.
Yaşıyor mu? Yaşıyor mu?
Evet, gayet iyi görünüyor.
<laughs>
Ya söylesene artık şu doktorlara bize bir açıklama yapsınlar. Kardeşim.
Abla nerede? Nerede Gülru nerede? Bir şey oldu.
Tamam Cihan sakin ol bir dur.
Nerede Gülru?
Dur. Durma, durma bak şurada şurada kadın da orada. Beni sokmuyorlar içeri. Yürü Cihan. Cihan.
Bebekte bir sorun görünmüyor. Rahat nefes almaya devam edin. 17. haftamızdayız. 12 santim, 140 gram.
Bu inanılmaz. Gerçekten inanılmaz bir şey.
Gülru! Gülru iyi misin? İyi misin? Bir şeyin var mı? Yok bir şey değil mi? Bir şeyiniz yok. Çık dışarı. Çık dışarı. Senin burada yerin yok. Çık dışarı. Bak ben buradayım. Ben buradayım. İyisiniz. Sen iyisin, bebeğimiz iyi.
Ömer?
Ne oldu? Neden bir şey söylemiyor ya? Bir şey mi oldu yeğenime? Ne oldu?
Ömer.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.